Elif'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle parmak yediren harika lezzetiyle lokum gibi pişmiş ciğer sote tarifini paylaşmak istiyorum. Yaklaşık bir kilo kadar kuzu ciğerim var. Videoda gördüğünüz gibi ciğerin zarını temizleyelim. Daha sonra kuşbaşı şeklinde doğrayalım. Doğradığımız ciğeri süzgecin içerisine alalım ki kanı süzülsün. Yaklaşık yüz gram kadar iç yağı küçük parçalar halinde doğrayalım. Ben iç yağ kullandım. Sizler isterseniz iç yağ yerine kuyruk yağı da kullanabilirsiniz. Tadını seviyorsanız kuyruk yağıyla daha da lezzetli olacaktır. Doğradığımız iç yağı tavanın içerisine alalım. Orta ateşte ara ara karıştırarak yağını tamamen bırakıp hafifçe kızarana kadar kavuralım. Daha sonra iç yağın tortu kısmını bir tabağa ayıralım. Tavada kalan iç yağın üzerine doğranmış ciğeri ekleyelim. Yüksek ateşte rengi dönene kadar kavuralım. Gördüğünüz gibi rengi döndü ve ciğer kendi suyunu bıraktı. Tavanın kapağını kapatalım. Orta ateşte ara ara karıştırarak kontrollü bir şekilde suyunu çekene kadar pişmeye bırakalım. Yaklaşık on iki dakikada suyunu çekti. iki adet orta boy kuru soğanı yarım ay şeklinde doğrayıp üzerine ekleyelim ve birkaç dakika kadar kavuralım. Ve beş altı adet ben sivri biber ve çarliston biberi karışık olarak kullandım. Ve bir adet büyük boy kapya biberi de gördüğünüz gibi orta irilikte olacak şekilde doğrayıp üzerine ekleyelim. Orta ateşte biber ve soğanlar hafifçe yumuşayana kadar ara ara karıştırarak kavuralım. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı kadar toz biber, bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar kimyon ve yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Tuz ve baharat miktarını kendi damak zevkimize göre ayarlayalım. Kısık ateşte birkaç dakika daha kavurmaya devam edelim. Daha sonra ocaktan alalım.
Sotemizi sıcak sıcak servis tabağına alalım. Yanında piyaz ve domatesle birlikte servis edelim. Ciğer sotemiz lokum gibi pişti ve inanılmaz lezzetli oldu. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İlginiz için teşekkürler.